Şimdi de her akşam yaptığımız pandeminin etkilediği sektörleri konuşuyoruz. Dün hatırlayacağınız üzere havayolu şirketlerini konuşmuştuk, havacılık sektörü özelinde. Bugün de imalat sanayi ve diğer yanda yeme içme, lokanta, restoran sektörlerini konuşacağız ama öncesinde sanayi diyeceğiz. Kocaeli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve İktisadi Kalkınma Vakfı Başkanı Ayhan Zeytinoğlu bizlerle birlikte. Ayhan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hande Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sorum olacak. Hızlı başlamak istiyorum Ayhan Bey. Öncelikle pandemide artan vakalara paralel A B üyesi ülkelerde birbiri ardına tedbirlerini açıklamaya başlıyorlar.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Dün U N D Başkanı'nın söyledikleri özellikle transit geçişlerde karayolu taşımacılığında sıkıntı yaşandığı yönündeydi. Gerek siyasi gerekse pandemiye bağlı olarak e, günün sonunda ihracatımızın yüzde kırk dokuzunu da A B üyesi ülkelere gerçekleştiriyoruz ve dolayısıyla pandemide bu son dönemde artan vakalara paralel dış ticarete etkisi ne olur, ne dersiniz?
Şimdi Hande Hanım, e, krizin ilk e, dönemini hatırladığımız zaman en yüksek, en yüksek derecede sıkıntı duyduğumuz konulardan bir tanesi gümrük kapılarıydı. Yani U N D Başkanımızın söylediği çok doğru. E, bizim e, Türkiye olarak yaptığımız ihracatın çok büyük e, bir kısmı e, maalesef kamyon üzerinde Avrupa'ya gidiyor. E, dolayısıyla orada yapılan sıkılaştırmaların bize olan etkisi maalesef ürünlerimizin daha pahalıya gitmesi, daha maliyetli olması, sebze meyve gibi ise bu ürünlerin bozulmasına kadar giden bir e, sorunla karşı karşıyayız. E, pandemiyi hatırladığımızda e, en, en taban yaptığımız dönem Nisan ayında. Nisan ayından sonra aslında bölgemizdeki firmalarda yavaş yavaş bir toparlanma oldu. Ancak e, e, ihracatımızın büyük bir kısmı Avrupa'ya olduğu için Avrupa'daki toparlanmanın istenilen e, seviyede olmaması ve talebin yeteri kadar olmaması nedeniyle burada üretim yapabilecek firmalarımız da maalesef talebin azalması yüzünden istenilen üretimleri yapamadılar. Ancak son dönemde e, bu biraz değişmeye başladı. Eylül ayından itibaren veriler, bilhassa ihracat verilerimiz e, geçen yılların üzerinde gelmeye başladı. Bu mutluluk verici bir şey. Ama tekrar e, tır üzerinde ihracat yapmanın risklerine dönersek aslında Türkiye ve Avrupa Birliği arasında e, ciddi bir e, protokol de var, işbirliği protokolü de var. Hatta geçen sene Çatalca'dan Edirne'ye kadar olan demiryolu ağının da iyileştirilmesi noktasında bir takım çalışmalar ve yatırımlar başladı.
E, dolayısıyla e, aslında e, tır üzerinde bu ihracatın sürdürülebilir olması kanaatimce çok kolay değil. Evet, biz kapılarımızı modernize ettik. Eskiden Avrupa tarafları bize oranla çok daha modern dururdu. Şu anda Türkiye tarafı bütün kapılarda komşu ülkelerimizden daha iyi durumda. Ancak az önce de söylediğim rakamlar çok büyük. Binlerce tırın e, geçmesi, e, pandemi döneminde şoför değiştirme gibi de uygulamalar yapılmıştı. Çok olası, sürdürülebilir bir şeyler değil. Dolayısıyla bizim tavsiyemiz, İ K V olarak tavsiyemiz bir an önce Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki taşımacılığın büyük bir kısmını e, demiryoluya yapıyor olmamız lazım. Tabii demiryolunun da hızlanması lazım. Bu da ülkelerin, e, kullanılacak ülkelerin iradesiyle e, örtüşen bir şey. Bu da bizim pazarlıklar ara, pazarlıklarımızın arasında olması gereken bir konu diye düşünüyorum.
Peki sipariş noktasında Ayhan Bey, siparişler noktasında A B tarafından e, iptal veya ertelemeler başladı mı?
Hande Hanım.
Orada tablo nedir?
E, malumunuz e, geç bu senenin başında, yani Mayıs ayında, e, Haziran ayında ve Nisan ayında başta olmak üzere zaten sıkıntı iptallerden geliyordu. Hatta Nisan ayında bazı e, giden tırlarımız kabul bile, yani teslim de alınmamıştı, alınamamıştı. Şimdi şu dönemde öyle bir sıkıntımız yok. Kocaeli olarak biz biliyorsunuz Hande Hanım, ağırlıklı olarak Avrupa'ya çalışan, ihracat yapan otomotiv, kimya, makine ve metal sektörlerinden oluşan bir yapımız var. Fazla bir tekstilimiz yok bizim. Ama e, otomotivde çok öndeyiz ve tahminim benim e, önümüzdeki üç ay, yani Ekim, Kasım, Aralık ayı ihracat rakamları Türkiye ile birlikte Kocaeli'de rekorlar kıracağına inanıyorum. Biz bu sene on yedi milyar ay bazında e, bir ihracat yapma fırsatımız olacak diye düşünüyorum. Tabii ki bu söylediğim Hande Hanım, Avrupa'daki pandemi şartları daha kötüye gitmezse. Bunu da söyleyeyim çünkü pandemi şartları bütün tahminlerimizi, biz onu tahmin etmemiz mümkün değil. O bütün tahminlerimizi yanlış noktaya getirebiliyor.
Evet, Ayhan Bey, diğer noktada da yeni teşvik paketi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kırk üç maddelik torba yasa teklif olarak sunuldu. Şimdi burada vergi affı, prim af çalışması gibi kimi şirketleri kısa vadede rahatlatacak maddeler de yer alıyor ama günün sonunda şunu sormak istiyorum. Şirketleri destekleyici orta ve uzun vadeli ne yönde destekler olmalıdır? Bu vergi ve prim affı konusunda kimi şirketlerde özellikle düzenli ödeyenlerin bir takım serzenişleri oluyor. E, düzenli ödemelerini yapanların cezalandırıldığı hissiyatıyla ilişkin. Belki buna ilişkin e, bu doğrultuda yorumunuzu da almak isterim. Ne dersiniz?
Hande Hanım, aslında bir araştırma yapılmalı bence bu konuda. Şöyle ki, bizim bölgemizde baktığımız zaman firmalarımızın yüzde otuz civarında satışlarının ihracattan kaynaklanıyorsa veya yüzde otuzdan fazlaysa aslında çok büyük bir sıkıntı yaşadı, yaşamadıklarını görüyoruz. Yani söyleyeceğim, üretim ve ihracat e, tabanında eksenlenen firmalar e, bu işte fazla zarar görmüyor. Talepleri de olmuyor. Bizim e, bize gelen taleplere baktığımızda e, yaşadığımız en büyük sorun aslında hizmet sektöründeki firmalarımız, yurt içine e, imalat yapan firmalarımızda sıkıntılar daha büyük. E, malumunuz e, Nisan-Mayıs aylarında çok ciddi e, taleplerimiz oldu. Hükümetimiz birçok talebimizi de karşıladı. E, en fazla katkıyı da malumunuz Kredi Garanti Fonu'yla yaratılan e, yeni fonlamalardan e, alınmış oldu. Şimdi onların ödemeleri başlıyor. Dolayısıyla bu ödemeler konusunda tekrardan belki yeni bir finansman e, imkanları varsa onlar araştırılacaktır. Ancak e, faizlerin de değişmiş olması, yükselmiş olması şartlarımızı zorlayacaktır. Biz İ K V olarak bu konuda uzun zamandır söylüyoruz. Yani son dört beş senedir söylüyoruz. Maalesef o talihsiz e, darbeden sonra ilişkilerimiz çok kötü noktalara geldi ama Türkiye'nin Gümrük Birliği'nin güncellemesi ve bunun akabinde de yatırım çekmesi noktasında çabalarımız olması lazım. Yani biz iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı yıllarında yıllık bazda sekiz yüz milyon e, dolarlık e, direkt yabancı sermayeyi çeken bir ülkeyken bir anda yıllık bazda yirmi bir milyara kadar çıktığımız olmuştu. Bunu nasıl yapmıştık? Bir takım reformlar yapmıştık. Ee, yine biz aynı konumdayız aslında. Türkiye reformlarını tamamlayarak Avrupa'dan e, diğer sektörlerde de, sanayi sektöründe de yatırım alabilir ama Gümrük Birliği'ni güncellediğimiz zaman aslında burada da yeni sektörler devreye girmiş olacak. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi tarım sektörü. Hem Türkiye'nin tarımda e, daha verimli çalışması adına e, bu reformun yapılması lazım. Hem hizmetler sektöründe ciddi fırsatlar var. Şu dönemde maalesef hizmetler sektörü çok sıkıntılı bir dönem yaşıyor. E, malum nedenlerden ötürü ama bunun e, ne kadar süreceği çok önemli. Tabii ki burada destekleri devletimizin devam etmesi lazım diye düşünüyorum.
Ve diğer yanda Perşembe günü Merkez Bankası e, faiz kararı olacak. Ve yükselen faiz ve diğer yanda artan kurun günün e, sonunda gerek üretim noktasında sanayiciye etkisini nasıl e, değerlendirmeli?
Şimdi e, Hande Hanım, e, malumunuz geçen ay yapılan e, iki puanlık artıştan sonra e, faizler biraz daha arttı. Mevduat faizleri de arttı. Bize uygulanan faizler de arttı. Tabii ki faizlerin yüksek olduğu ortamlarda yatırım yapmak daha zorlaşıyor doğal olarak. Ancak e, bazı gerçekler de var. T L'nin değer kaybı e, aslında çok e, önemli bir kriter burada. Biz sanayiciler olarak hızlı değer kaybını zaten çok istediğimiz bir hadise değil. Rekabetçi kuru istiyoruz. Bence rekabetçi kur çok değerli. Ben kendimden örnek vermem gerekirse Hande Hanım, dünyanın en uzak köşesine e, bulky bir ürünü ihracat yapıyorum. Eğer kur, mesela reel efektif döviz kurunu bugün hesapladığımızda, yani Türkiye'deki enflasyondan arındırdığımızdaki iki bin üçteki kuru takribi beş beş buçuk T L civarında bir dolar değeri ortaya çıkıyor. E, o, o rakamlarla ben bu ihracatı mesela yapamazdım. Yani doların yedi nokta sekiz civarında olması benim işimi çok kolaylaştırıyor. Dolayısıyla rekabetçi kur çok önemli. Bazen e, televizyonlarda e, hocalarımız haklı olarak rekabetçi kur çok fayda yapmadı falan diyorlar, ancak burada biraz süreye ihtiyaç var. Çünkü ihracat e, ay e, aman kur e, çok iyi oldu, gelin ihracat yapalım diye bir ortam yok. Sizin üretiminiz olması lazım. Dünya standardında bir üretiminiz olması lazım. Onu e, alıcılarla tanıştırıyor olmanız lazım. Zaman isteyen bir proses. Ama genel prensip olarak biz kurların rekabetçi e, seviyede kalmasını istiyoruz. Bugünkü kur çok belki yüksek gibi geldi olabilir, ancak e, alım, alım gücü paritesiyle baktığımız zaman aslında belki çok da uzak değiliz kurdan. E, biz muhtemelen Merkez Bankası'ndan bir artış olacaktır e, diye düşünüyoruz ama e, bu e, zaman belki kısa süre sonra tekrar aşağıya yönlü olabilir. Hande Hanım, burada bizim az önce söylediğim çok önemli diye düşünüyorum ve tekrar etmek istiyorum. Türkiye'nin e, bu girdaptan çıkması için yabancı sermaye çekmesi lazım. Bunu da çekebilmemiz için yatırım ortamını e, iki bin dörtte yaptığımız gibi, başardığımız gibi aynı şekle sokmamız lazım. Bir de e, ben son bir ay içerisinde hem A B'nin e, büyükelçisiyle hem Almanya'nın e, büyükelçisiyle konuşma fırsatlarım oldu. İkisine de vize konusunda Türkiye'nin çok hassas olduğunu, duygusal olduğunu ve e, ihracatçı olarak yirmi dört senelik Gümrük Birliği'nde olan bir ülke olarak Avrupa Birliği'ne seyahatte sıkıntılar çektiğimizi dile getirdiğimizde onlar e, işte yetmiş iki kriterin altmış altısını tamamladınız, altı tane kredi, e, kriter kaldı. Bunları da tamamlarsanız zaten Bu hak verilecek size tarzında konuşmalar yaptı. Dolayısıyla bizim üzerimize düşen yük, e, bir takım görevler var. Onların da yapılması lazım ama sonuçta baktığımız zaman Gümrük Birliği'nin güncellenmesi çok önemli. Yabancı sermayeyi çekebilmeliyiz, reformları yapmalıyız e, ve e, mesela Gümrük Birliği'nin güncellenmesini de çok e, vurgu yapıyorum. Çünkü artık Avrupa Birliği o kadar fazla serbest ticaret anlaşması yapıyor ki bizim e, cazibemiz kalmadı Avrupa'ya. Yani bir düşük fiyatlı üretici olarak cazibemiz uzun vadede kalmayacak. Buna örnek de şunu verebilirim. Ağustos ayında Vietnam'la bir serbest ticaret anlaşması imzalandı. Her ne kadar Avrupa Çin'den uzaklıyor desek de, uzaklaşıyor desek de aslında Vietnam'daki büyük sermayenin çoğu Çinli zaten ve bizle birebir rekabet edecek ürünleri üretiyorlar. Dolayısıyla bu serbest ticaret anlaşmalarının biz olmadan masada yapılıyor olması zaten Gümrük Birliği anlaşmamızın artık sonuna geldiğini biliyoruz. Bu Almanya'nın dönem başkanlığı sırasında da bunun kararının alınması çok değerli diye düşünüyorum. Fırsat da var diye düşünüyorum. Almanya çünkü bu konuda bizim sıkıntılarımızı biliyor, anladığını da düşünüyorum. Tabii çok fazla siyasi gelişmeler var.
Top.
Başta Akdeniz olmak üzere.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.